Işık olaylarını, ışığın davranışını inceleyen bilim dalı demiştik. Bu optiğin tanımıydı. Bu 10. sınıf fiziğin son ünitesi, 4. ünitesi. Neler göreceğiz burada? İlk önce ışığın davranışı, ışık nedir, nasıl işlenecek onu bir anlatalım. Işığı biz iki şekilde inceleyeceğiz. Bir tanecik modeli, bir dalga modeli. Tanecik modeli, ışığın taneciklerden yani fotonlardan oluştuğunu söylüyor bize. Ne demektir bu? Elinde şöyle bir tane ampul yani ışık kaynağı. Şunlardan tanecik şeklinde çıkar ışık diyor. Dalga modelinde ise şöyle bir tane ampulümüz olsun tekrar. Bunların dalgalar halinde yayıldığını, ışığın dalgalar halinde yayıldığını söyler. Yani dalga modeli ışığın dalgasal yapıdadır der. Tanecik modeli ise aynı adından da anlaşıldığı taneciklere biz foton diyoruz. Fotonlardan oluşur, taneciklerden oluşur. Tanecik modeli de araştırmalar yapan Isaac Newton, dalga modeli ise kimin? Christian Huygens. Şimdi tanecik modelinin açıkladığı olaylar, dalga modelinin açıkladığı olaylar var. Nedir bunlar? Tanecik modeli fotoelektrik olayı, Compton olayını ve kara cisim ışımasını anlatır bize. Bunları açıklar. Dalga modeli ise girişim ve kırınımı açıklar. Bilmemiz gereken bunlar. Bu sadece ışığın davranışı nedir, ne değildir, nasıl araştırmalar yapılmış onu söylemek için anlattık bu kısmı. Bu kısımda daha doğrusu bizim şu anda kullandığımız, biz tanecik modelini mi dalga modelini mi kullanacağız? Her ikisini kullanacağız. İkisinin birleşimini kullanacağız. Şimdi bu optik konusunda ışığın davranışında neler göreceğiz? Bunları bir görelim. Bir, ışık şiddeti nedir onu öğreneceğiz. Işık şiddeti kaynaktan çıkan foton sayısıyla doğru orantılıdır. Yani bir kaynaktan ne kadar çok foton çıkarsa o ışık kaynağı daha şiddetlidir diyeceğiz. Işık şiddeti daha fazladır. Kaynağın yaydığı ışık yoğunluğudur. Yani hangisi daha fazla ışık yayarsa onun ışık şiddeti daha fazladır. Birimi kandeladır. CD ile göstereceğiz. Ne demektir ışık şiddeti? Bakın şurada iki tane ışık kaynağım var ayrı ayrı. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kaç tane saydım? Yanlış mı saydım? Evet. 6, 8 tane foton çıkmış mesela. Buradan kaç tane çıkmış? İşte daha fazla foton çıkmışsa bunun ışık şiddeti bunun ışık şiddetinden daha fazladır. I ile göstereceğiz ışık şiddetini. Demek ki şuradaki kaynağın ışık şiddeti şuradaki kaynağın ışık şiddetinden daha fazladır. Yaydığı foton sayısıyla doğru orantılıdır.
Işık şiddetinden sonra ışık akısını göreceğiz. Nedir ışık akısı? Bakın ışık akısını fi ile göstereceğiz. Şöyle bir işaret fi ile göstereceğiz. Şimdi ışık kaynağı karşısında yüzeye birim zamanda çarpan foton sayısında ışık kaynağının karşısında şöyle burada bir ışık kaynağım var benim, şurada ışık yayı. Karşısında şöyle bir ne var? Bir yüzey var. A alanına sahip bir yüzey var. Buna çarpan foton sayısıyla doğru orantılı. Kaç tane foton sayısı çarpmışsa mesela. Evet, daha fazla foton çarparsa ışık akısı fazla olmuş olur. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burayı mesela şuradaki ilk önce A alanına sahip bir levhamız var. Buna çarpan foton sayısı bakın diyelim ki kaç tane buradan bunları foton olarak düşünürsen 1, 2, 3, 4, 5 tane geçmiş. Uzaklaştırırsak 1, 2, 3 tane geçmiş. Demek ki kaynağı yaklaştırdıkça buna daha çok foton çarpacak ve bunun ışık akısı daha fazla olacak. Şimdi demek ki karşımızda bir levha var ve bu levhaya çarpan foton sayısıyla doğru orantılıdır bu ışık akısı. Ne kadar foton çarpmışsa o kadar ışık akısı fazladır demek. Levhayı şöyle düşünün. Bakın şuradaki gibi şöyle işaretleyeyim. Şunun gibi düşünün. Evet, bu bundan daha fazla foton geçecektir. Onun için bunun ışık akısı daha fazladır. Levhayı biraz şöyle eğerseniz, buradan geçecek olan şöyle eğerseniz, buradan geçecek olan foton sayısı azalacaktır. Dolayısıyla şunun ışık akısı bundan daha fazladır. Levhayı tamamen şöyle yaptığınız zaman şuradan hiç foton geçmeyecektir. Onun için buranın da ışık akısı sıfır olur. Şimdi burasına fi derseniz eğer şurası ne olacak? Fi çarpı kosinüs alfa olacak. Kosinüs alfa ile çarpacaksınız buranın ışık akısını bulmak için. Buraya geldiniz 90 derece olmuş. Bakın şöyle 90 derece. Kosinüs 90 neydi? Sıfırdı. O zaman buradan da hiç foton geçmeyecek. Yani o zaman buranın ışık akısı sıfırdır diyeceğiz. Şimdi ışık akısını biz genelde küre içinde daha güzel göreceğiz. Neden? Şundan dolayıdır. Bakın şurada bir tane ışık kaynağı düşünün şöyle. Bir mum. Kürenin içinde şöyle bir küre var. Kürenin içinde bu her noktaya aynı şekilde ışık göndereceği için kürede daha güzel anlaşılacak. Ve formülümüz şudur. Fi eşittir 4 çarpı pi çarpı I. Burada dikkatinizi şuna yoğunlaştırın. Neye bağlı değildir? Bakın kürenin içinde yarıçapa bağlı değildir. Burada kürenin yüzeyine, iç yüzeyine gelen ışık şiddetiyle ilgilidir bu. Evet, bakın sadece neye bağlıdır?
Kürenin yüzeyine bağlı. 4 pi oradan geliyor. Bir de ışık şiddetine C, ışık şiddetine bağlıdır. Şimdi örnek olarak şunlara bakalım. Bakın mesela şurasına fi 1 diyeyim, şurasına fi 2 diyeyim, şurasına fi 3 diyeyim, şurasına fi 4 diyeyim. Bakın neydi fi? Fi eşittir 4 pi çarpı I. Yani ışık şiddetine bağlıydı. Şimdi ışık şiddetine bağlıysa burada bakın buranın ışık şiddeti I, bunun da ışık şiddeti I, hepsinin ışık şiddeti I. O zaman burada 4 pi I, o zaman burası fi 1 eşittir fi 2. Evet, yarıçaptan bağımsız. Buraya geldik. Burada ne var? Bakın yarım küre var. Yarım küre varsa burası o zaman nedir? Şunlara ben ne dedim? 4 pi I dedim. Şurasına ne dedim? Formülümüz başta 4 pi I idi. Ama yarım küre var burada. Şurada ne var? 6'da bir küre var. O zaman 4 pi I bölü 6. Şunu şöyle de yapabilirsiniz. Bakın şurada da formülünü yazdım ben. Yani fi eşittir 4 pi I, eğer bir dilim verirse, küreden bir dilim çıkarırsa ne yapacaksınız? Açı bölü 360 derece. Buradan ışık akısını, kürelerdeki ışık akısını buradan hesaplayabilirsiniz. Şimdi bunlarla ilgili birkaç tane örnek soru çözelim. Burada ne demiş? Şekilde kürelerin içinde ışığın şiddeti I'ymış. Hepsinin ışık şiddeti I'ymış. Buna göre kürelerin yüzeyindeki toplam ışık akıları arasında nasıl bir ilişki vardır? Bakın şurada, şurada ve şurada I ışık şiddeti tam merkezde. Burada merkezde değil. Ne diyorduk biz? Formülümüz şuydu. Fi eşittir ışık akısı 4 pi çarpı I. 4 pi I. Demek ki neye bağlıymış? Kaynağın nerede olduğuna bağlı değil, yarıçapa bağlı değil, sadece ışık şiddetine bağlı. Ve bunlar tamamen birer küre, küre şeklinde. Yani yarım küre değil, çeyrek küre değil, tamamen tam bir küre. O zaman şu formülü kullanacaksınız. I'ları eşit ise I1 eşittir, I2 eşittir, I3 ise Fi1 eşittir, Fi2 eşittir, Fi3 olacak. Evet, aynı diğer soruya gelelim. Yine aynı şekilde iki tane küre var karşımda ve bu kürelerin birinin yarıçapı 2R, diğerinin yarıçapı R. Işık kaynakları ise birinde 2I, diğerinde 3I şiddetinde ışık yayıyor kaynaklarımız. Evet, nedir formülümüz? Yine aynısı fi eşittir 4 pi çarpı I idi. Neye bağlıymış? I'ya bağlı. Evet, yani ışık şiddetine bağlı. Işık şiddeti nedir burada? 2I. Yani burada şuna K, şuna L diyelim, şuna da L diyelim. Soruyu hazırlarken gözden kaçmış. Nedir? Fi K eşittir 4 çarpı pi çarpı 2I bölü Fi L neymiş? 4 çarpı pi çarpı 3 I. 3 I. Bakın şurada 2 I 3 I. O zaman burası ne olur? 2 bölü 3 olur. K'daki ışık akısının L'deki ışık akısına oranını bu şekilde hesaplıyoruz. Şimdi buraya geldik. Bakın farklı, biraz önce formülü biz ne dedik? Şöyle dedik. Fi eşittir 4 pi çarpı I çarpı alfa bölü 360 derece demiştik. Öyle de yapabilirsiniz. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela burada yapalım aynı şekilde nedir? 4 pi I. Bu nedir? Fi K. Fi L, L nedir? Fi L 4 pi çarpı I çarpı 90 bölü 360 diyebilirsiniz. O zaman ne olur? Şurası gider, şurası gider. Ne olur burası? 4 olur. Evet. İkisinin oranı 4 olur. Şimdi şuna geldik. Şunu ayrıca şu şekilde de çözebilirsiniz. Bakın burada nedir burası? İşte 4 pi i, 4 pi i. Şurası nedir? 3 çarpı 4 pi i bölü kaçta kaçı burası? 4 değil mi? 4'e bölmüştük. Yani şurasını şöyle 4'e bölerseniz 1 bölmesidir. O zaman ne olur? Bunların ikisinin oranı da 4 olacaktır. Buraya geldik. Aynı şekilde işlem yapalım şimdi. Bakın şurada iki tane, bir K var, bir de L var. K'mız şöyle normali 360 dereceydi. 360 derece. Burası 6'da 1'i, 1 bölü 6'sı. Şuraya geldin. Nedir? Şurası komple, şurası şöyle 60 ise geriye şuraya 300. 300 kalıyor. O zaman burası nedir? Burası da 5 bölü 6'dır. Şurası 5 bölü 6. Şurası K ve şurası L. Yani ne olacak o zaman? 1 bölü 6 bölü 5 bölü 6. Bu da ne olacak? Bu da 1 bölü 5 olacak. Şöyle yapabilirsiniz burasını. 4 pi çarpı I çarpı 60 bölü 360 bölü 4 pi çarpı I çarpı nedir şurası? 300 300 bölü 360. Bu da aynı şekilde 1 bölü 5 çıkacaktır.
Şimdi ışık şiddetini gördük, ışık akısını gördük ve son olarak aydınlanmayı görelim. Aydınlanma nedir? Birim yüzey alana düşen ışık akısı. Yani bir yüzeye düşen ışık akısına denir. Birimi lüks. Şu lüksü şöyle yazalım. Lüks. Evet, birim yüzeye düşen ışık akısına denir. Birimi lükstür. Nedir? Formül şudur. E dedik. Birim yüzeye düşen ışık akısı. Işık akısına ben ne demiştim? 4 pi çarpı I demiştim. Bölü şurası nedir? 4 pi r kare. Nedir bu? Kürenin yüzeyi. Evet. Ne olur bu? I bölü R karedir. Yani birimi de lüks veya kandela bölü metre karedir. Şimdi bunların örneklerini çözelim. Şu şekilde mesela burada bir örneğimiz var. Evet, ne diyor bu örnek? Neydi E? E eşittir I bölü D kare. <clears throat> Evet, I kaçtır? I 10 bölü D kaç? Dikkat edin, fizikte sürekli biz uzunluğu metre olarak alacağız. Yani metreye çevirirseniz 2 bölü 10'un karesi olacak. Evet, burada da sonucumuz ne çıkacaktır? İşlemi uzatırsanız lüks çıkar. Şuraya geldik. Bakın aynı soru, aynı soru. Formülü bildikten sonra I, E eşittir I bölü D kare dedik. İlk önce K'dakini, L'dekini istemiş. L'deki nedir? L'deki I kaç? 10 bölü L'nin uzunluğu nedir? 25 bölü diğeri nedir? Yine aynı şekilde 10 bölü nedir? 4. Evet. Bunları oranlayacak olursak ne olacak? Şunla şu gidecek. 1 bölü 25 bölü 1 bölü 4. Bu da eşittir. 4 bölü 25 çıkacak.
Evet, burada diğerinde dik olarak geliyordu. Eğer bu şekilde açılı bir şekilde gelirse ne yapacağız? Şudur formülümüz: E eşittir I bölü D kareydi çarpı. Şimdi sinüs neydi? Dik olan uzaklık bize lazımdı. Şuradaki uzaklık. Yani bunu biz sinüsle çarparsak, sinüs 37 ile çarparsak bulacağız bunu. Evet, I neymiş? I 100 bölü D'yi vermemişiz. 4 metre diyelim. 4 metre ya da 2 metre diyelim. Daha kolay çıksın işlemimiz. 2 metre. Ne olur? 2'nin karesi 2'nin karesi çarpı sinüs 37. Yani burası ne olacak? 25 olacak. Çarpı sinüs 37 nedir? 6 bölü 10 olacak. 5'e bölerseniz 2 gider. 3, 5'e böldünüz 5. Burası da 15 olacak. Evet. Buraya gelelim. K'dakini direkt yazıyoruz. E, K eşittir I bölü 16. E, L eşittir. L'deki nedir? I bölü 25 çarpı sinüs 37 kaç? 6 bölü 10'dur. Buradan bu işlemi yapacağız. Evet, ne olur o zaman? I bölü 16 çarpı 25 çarpı 10 bölü I çarpı 6 diyeceğiz. Burada işte i'lar gidecek böyle. Sonuç ne çıkacak? 125 bölü 3. E K ne olacak? K'daki I bölü 16, E L ne olacak? I bölü 25 çarpı sinüs 37, sinüs 37 0,6, yani 3 bölü 5 olacak. 3 bölü 5 ne olacak? I bölü 16, I bölü 16 Çarpı 25 çarpı 5 bölü I çarpı 3. Evet, şununla şu gider. Artık burada işlem normal matematiksel işlem yaparsınız, sonucunu bulursunuz. Biraz değerler düzgün vermeyince işlem bu şekilde karışık çıktı. Geçiyorum. Evet, son olarak fotometreyi işleyeceğiz. Nedir fotometre? Fotometre ışığın şiddetini ölçmeye yarayan düzenektir. Işığın şiddetini ölçmeye yarayan düzenek. Burada en eskisi nedir? Bu fotometrelerin en eskiden kullanılanları nelerdir? Bunlardan bir tanesi yağ fotometresi, yağ lekesi. Şöyle bir tane ekran koyacaklar buraya. Size şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle bir tane ekran. Şurasında bir yağ lekesi oluşturacaklar. Ve yağ lekesinin şurasında I. Bunu biliyoruz biz. Işık şiddeti D mesafesinde koyuyorlar bunu. Sonra şuradan ne yapacaklar? Başka bir tane daha ışık şiddeti. Buradaki D mesafesi diyelim ya da D2 diyelim. Şurasını bunlar bildiklerimiz 0, 0. Şuraya. Buraya bir tane daha ışık şiddeti koyuyorlar. I1. Şimdi buradaki ışık şiddetini, daha doğrusu ışık kaynağını buradaki ekrana yaklaştırarak neyi amaçlıyoruz biz burada? Bunları birbirine yaklaştırdığımız zaman şuradaki yağ lekesi görünmemeye başlayacak. Yağ lekesini görmediğiniz zaman buradaki aydınlanmalar birbirine eşit olmuş olacak. Yani ne olacak buradaki aydınlanma birbirine eşit olduğu zaman? İşte E1, şurası E0 diyelim. E0, şurası E1. E0 eşittir E1 olacak. E'ye biz ne demiştik? I0 bölü D0 eşittir I1 bölü D1. Yani şunu biliyoruz, şunu biliyoruz, şunu biliyoruz. Dolayısıyla buradaki kaynağın ışık şiddetini ölçmüş oluruz zaten fotometrede ışık şiddetini ölçmeye yarayan düzenekti. Evet, eğer bakın burada kaynak diktir. Buradaki levhaya diktir. Yağ lekesine dik geliyor. Eğer dik gelmezse ne olacak? Dik gelmezse de şu olacak arkadaşlar. İşte yine aynı şekilde mesela yağ lekesini görmemeye başlayacağız. O zaman E1 eşittir E2 olacak. Neydi E? I1 eşittir E2. Yani I1 bölü R1'in karesi çarpı kosinüs alfa 1 eşittir I2 bölü R2'nin karesi çarpı kosinüs alfa 2. Bu şekilde bir denklem kurabiliriz. Şimdi bunlarla ilgili nasıl sorular gelir? Şu şekilde bunlarla ilgili birkaç tane de soru çözelim ve bırakalım. Evet, fotometre. Bir tane yağ fotometresi var. Şekildeki diyor ki fotometrede yağ lekesi görülmüyor ise veya görünmüyor ise bu ikiyi sormuş bizden. Şimdi eğer yağ lekesi görünmüyorsa burada buranın aydınlanma şiddeti, yani şuranın aydınlanma şiddeti şuranın aydınlanma şiddetine eşit olacak. Yani E1 eşittir E2 olacak. E neydi? I bölü 1 1 1'in karesi eşittir I2 bölü D2'nin karesi diyecektik. Evet, I1 neymiş? 100 kandelaymış. Yani 100 bölü D1. Şurayı çevirdik. Yani 2 bölü 10 metreye çevirdik. Karesi eşittir I2 bölü nedir? 4 bölü 100. Pardon, 4 bölü 10. Sileyim şurayı. 4 bölü 10'un karesi. Metreye çevirmiş olduk. Evet, buradaki denklemler birbirine eşit olacaklar. Ne çıkacak burada sonuç? İşte şurası nedir? 100 çarpı 100 bölü 4 eşittir I2 çarpı 100 bölü 16. Şu gider, şu gider, şu gider, şu gider. Burada 4 kalır. O zaman I2 eşittir nedir? 400 kandelaymış. Evet. Bir öncekinde aynısı şu şekilde vardı. Bakın burası dik geliyor. Şurası 60 derecelik bir açıyla geliyor. Ne yapacağız? Eğer yine yağ lekesi görünmüyorsa yine E1 eşittir E2. Yani I1 bölü D kare eşittir I2 bölü 4D kare, karesini aldık buranın 4D kare çarpı kosinüs 60. Kosinüs 60 nedir? 1 bölü 2 idi. O zaman I1 bölü I2 ne olur buradan? 1 bölü 8 olur. Evet gençler, zor bir konu değil. Çalışmak lazım. Bol bol soru çözmek lazım. Videonun altına yine anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Tek tek çözeriz bunları.